Merhaba arkadaşlar, Gökçe'nin Mutfağı'na ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kendi memleketimin meşhur çorbalarından birini yapmak istiyorum arkadaşlar. Yoğurt çorbası yapacağım. Fakat ben çorbanın bir malzemesini değiştirdim. Normalde biz Konya'da yoğurt çorbasının içine kırık pirinç kullanırız. Fakat ben pirinç yerine şehriye kullanacağım arkadaşlar. Çünkü şehriyeli yoğurt çorbasını daha çok seviyoruz. Hemen sizlere çorbayı nasıl hazırladığımı anlatayım arkadaşlar. iki yüz elli gram süzme yoğurdun içine bir tane yumurta, bir yemek kaşığı un ekledim ve yoğurdu iyice açacağım şimdi. Kullandığımız yoğurdun kesinlikle yağlı yoğurt olması gerekiyor. Eğer yağsız yoğurttan çorba yapacaksanız çorbanız kesilebilir ve lezzeti de güzel olmaz arkadaşlar. Çorba için alacaksanız tam yağlı ya da yarım yağlı süzme yoğurt almanızı tavsiye ederim. Şimdi ben yoğurdu gördüğünüz gibi ayran kıvamında açtım. Açtıktan sonra içine bir çay bardağı arpa şehriyemi ekliyorum. Şehriye yerine dediğim gibi Konya'da kırık pirinç ilave edilir bu çorbaya. Şimdi tenceremi ocağımın üzerine alacağım ve hiç ara vermeden tamamen çorba kaynayana kadar sürekli aynı yöne karıştıracağım. Yoğurt çorbasının en büyük riski kaynatırken, yani kaynama aşamasına çorba gelinceye kadarki süreçte kesilmesidir. Bunun da önüne geçebilmenin tek yolu çorbayı sürekli karıştırmaktır. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ee, pirinç ya da arpa şehriye hangisini kullanırsanız çorba kaynamaya başladığı andan itibaren suyunu çekecektir. O yüzden kaynar suyla üzerine yeniden azar azar su takviyesi yapabilirsiniz. Şehriyeniz ya da pirinciniz yumuşadıktan sonra da çorbanızın altını kapatıp servis edebilirsiniz arkadaşlar. Servisten hemen önce içine tuzunu ve nanesini ekledim. Çorbamız kaynarken tuzunu eklemiyoruz. Biraz soğumasını bekleyelim arkadaşlar. Yani ilk sıcağı çıktıktan sonra tuzunu ve nanesini ben ilave ettim. Son olarak tereyağı ve toz biberle sunuma hazır hale getirdim arkadaşlar. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.